Oksijen oranı. Şimdi çıkın şu bahçede ölçüm yapın. %21 oranında oksijen çıkacak. Yarın gelip gene ölçelim, gene %21. Kardeşim nasıl olur? 6 milyar insan şu an nefes alıyor. Nasıl sürekli %21 olur? Ha efendim işte bitkiler fotosentez yapıyor, oksijeni geri veriyor. Değerli dostlar, meğer bitkiler %35'ini geri veriyormuş. Kalan %65'ini siyanobakteri denilen, çoğunluğu okyanusların dip katmanında yaşayan bakteriler bizim için çalışıyorlarmış. Hadi bu da tamam. Şu hesabı kim yapıyor? Dünyada kaç tavşan var, kaç zürafa var, kaç timsah var. Bütün hayvanlar her saniye ne kadar nefes alıyorlar? Artı 6 milyar insan ne kadar nefes alıyor? Bakteriyle bitki bir araya gelecek. Gelin aynı oranda arkadaşlar oksijeni biz geri verelim diyecekler. %21'i sürekli sabit tutacaklar.